Şimdi buraya geldiğimizde bir hata verdi şununla ilgili arkadaşlar. Burada şimdi alt tarafta bir demin dikkat etmedik. Biz WAN tarafındaki IP bacağını istiyor diye planladık. Öyle konuştuk ama burada dediği şey şu aslında bize. Biliyorsunuz şurada GNS3'ü açarsam, burayı açtığımda biz GNS3'ün her VLAN'ında örneğin bir IP yazmıştık. Değil mi? Gateway IP'si olarak GNS3'ün her VLAN tarafına bir IP vermiştik. Burada muhtemelen şu hatayı bize şundan üretti. Diyor ki VPN tarafı için bir IP bloğu kullanıyorsun. O IP bloğuna bakan bir server IP'si vermen ya benim IP'mi vermen gerekiyor gibi bir ifade kullanmış burada. Muhtemelen sorun ondan kaynaklanıyor. Yani şuraya yazdığımız bloktan bir IP adresi verir isek PfSense bu topolojiye göre buradaki VPN client'e erişirken o IP'yi kullanacak. Gateway olarak onu gösterecek. Buradaki mantık onu gerektiriyor en azından yazdığı kadarıyla. Dediğim gibi bazı firewall'larda burada yapılandırırken mantıkta farklılık olabiliyor. Burada şu kısım ve şurada verdiği hata onu gösteriyor. Şimdi ona bak. Rastgele bir IP mi verdiniz? Arkadaşlar onu yazdıktan sonra şu hatayı aldık. Şu hatayı aldık. Şimdi burada şunu yapacağız. 10.0.2.1'i deneyeceğim. Yani ne remote subnet'le ne de şu anda kullandığımız lokal subnetlerle aynı olan bir subnet deniyorum. Farklı bir şey deneyelim. Bakalım sonucunu alalım. Sanırım yapıyor bu sefer. Deneyince göreceğiz sonucunu da daha çok. Şu an dönüyor arkadaşlar. Bitirmedi. Evet ya burada lokalde de kullanmadığımız işte remote'da da kullanmadığımız bir IP istedi bizden. Muhtemelen mimari göre istedi. Aslında diğer yapılandırmalarda genelde hep burada dediğim gibi WAN tarafındaki IP yazıyorduk ama burada mimari olarak bunu istedi. Şunu da denemek istiyorum ama sizinle birlikte. Onu kendisi verecek. Otomatik dağıtıyor da şu mantıklı değil aslında. Biz şunu yaptık. Buradaki aslında bizim yanıldığımız nokta şu oldu. Gateway IP'sinin verilen subnetle aynı olması lazım ya normalde. Anlatabildim mi size? Sizin makineniz 192.168.2.0 network'ündeyse gidip gateway'e 3'e 1 yazarsanız ne olur? Çalışmaz. Aynen öyle ama burada da daha ters bir mantık güdülmüş. Her ikisinde de olmayan bir bloktan vermemizi istiyor. Verdiği hatalar da onu doğurdu. Bunu verince de şu anda zaten çalıştı. Şimdi testini de yapacağız. Neyse buraya geri döneriz sorun yaşarsak arkadaşlar. Yalnız şuna bakalım. Users tarafına gittiğimizde bakın lokal database'i değil de burada L2TP ile bağlanacak client'ları ayrı bir users tabında istiyor. Yani burada o user'ları belirleyeceğiz. Yani dün Captive Portal'da yaptığımız yerden değil de L2TP için bağlantı kuracak kullanıcıları buradan belirliyoruz. Ya da Radius kullanmamız lazım. Radius'u kullanmadığımıza göre buradan belirleyelim. Örneğin Barbaros diyelim. Zaten daha önce yazmış. Barbaros Bey'e bir şifre vereceğiz. IP adresi assign edebilirsiniz. Hangi IP adresiyle geleceğine dair Barbaros kullanıcısının. Boş bırakırsanız da otomatik ataması lazım. Özellikle boş bıraktım. Bir de boş bırakmadan başka bir kullanıcı. Ya sence yani hep dün de bunu konuştuk, tartıştık. Arkadaşlar, bunu şu anda pfSense'de tanımladım. Hiçbir sunucuda bu kullanıcıyı oluşturmadım. Alakası yok. Sadece pfSense üzerinde. Sadece bu iş için. Sadece L2TP için. Sadece onun için tanımladık. Lokal yani. Anlatabiliyorum değil mi? Arkadaşlar, lokal database demek ya adı üstünde lokal demek. Bunun üzerinde, yani pfSense üzerinde demek. Bizde Active Directory yok. LDAP yok. Şu anda hiçbiri yok. O yüzden lokali kullanıyoruz hep. Lütfen karıştırmayın. Yani şu şekilde gördüğünüz sunucularla konunun hiçbir alakası yok. Tamam. Lokal yani. Zaten bak bunun dün tanımladığın lokal database'de de ilgisi yok. L2TP'ye özgü bir kullanıcı oluşturdun. O kadar. Eğer başka bir şey istiyorsan, LDAP entegrasyonu istiyorsan vesaire onu ekstradan yapman lazım. Daha yapmadık o kısımları. Buradaki sizdeki konu şuradan geliyor büyük ihtimalle. Biz Microsoft MCSE kursunda, siz oraya katılmıştınız zaten. Active Directory Microsoft için olmazsa olmaz olduğu için orada bir şeyi anlatırken hep Active Directory ile entegre ederek anlatıyorduk. Çünkü her şey öyle çalışıyordu. Şimdi Linux'te bir Active Directory yapısı olmadığı için sanırım oradan bir şeylik geliyor. Yani hep bir oluşturduğumuz kullanıcıyı merkezi bir yerde aramak gibi bir şeye gidiyoruz. Değil mi? Onunla alakası olabilir mi? Hayır, şunu söylüyorum. Bakın, VPN'le bağlanacağınız kullanıcı bu. VPN'le bağlandıktan sonra bu kullanıcıyla işiniz biter. Sonra sunucuya gidip SSH yapacaksan o sunucudaki kullanıcı adı ve şifren. Sapla samanı karıştırmayalım. Anlatabildim mi? Yani buraya VPN yaparken bunu kullanıyorsun. Sonrasında sunuculardaki kullanıcı adı ve parolasını kullanıyorsun. Gerçi bu sana özgü bir durum değil. Bütün son kullanıcılarda şu vardır örneğin. Hep tek kullanıcı adı ve şifre isterler. Günümüzdeki single sign-on mantığı da oradan çıktı. Yani adamlara her şeyi bir kullanıcıyla yaptıralım yaklaşımı buradan çıktı. Genelde herkes öyle istiyor. Haklısın aslında. Ama daha o konuya gelmedik. Şimdi LDAP'ı anlattırsam LDAP'la entegre ederdik ama daha yapmadık onu. Şimdi bu kullanıcıyı da oluşturduk. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Burak olsun. Murat olsun bu da. Şifresini de yazalım. Yazdım. Bunu da IP assign edelim. Kaçtı? 10, 0, 1, 20. Tabii ki konfigürasyonda verdiğiniz range'ten yazmanız lazım. Söylememe bile gerek yok herhalde. Güzel. Bu da bakın birisi statik oldu, biri dinamik oldu. Harika. Aslında konfigürasyonu bitirdik L2TP için. Bu kadar yani. Eğer bir şuradan bir tereddütüm var. Orada bir hata yapmadıysak düzgünce çalışacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bunu da tamamladık. Ne yapacağız şimdi? Şimdi yapacağımız şey şu olacak. Tabii ki Test etmeye çalışacağız en azından elimizdeki kaynaklar ölçüsü. Şu anda bir sıkıntı görünmüyor. Şurada secret yazdık ama bir daha yazayım. Sanki demin bir hata vesaire aldık ya arkadaşlar. Orada silmiş gibi bir hisse kapıldım ben. Çünkü ara sıra bu web konsollarda olabiliyor. Tekrar kaydettim. Tekrar kaydettim. Evet, yıldız olarak görünüyor şimdi arkadaşlar. Ekledik. CHAP Authentication'ı iyi olarak görünüyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir şey yapacağız. Bunu bir küçültelim. Bizim şurada VPN client dediğimiz kısımda VPN client kurabilecek bir makineye ihtiyacımız var. Şimdi onu kullanacağız.